İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Şimdi Kaan'ın baskısı var. Kaan topu kazandı, şut şansı. Kaan vuramadı. Kaan vuramadı. Savunma girdi araya. Kaan topun gerisinde. Kaan orta. Şimdi içeriye kafa. Kafa iki. Arka arkaya iki kafa vuruşu geldi ancak. Alper topu aldı. Alper uzaktan. Alper vurdu, top üstten dışarı gitti. Alper Tursun. Hüseyin topu aldı. Sol kanattan Hüseyin'le geliyor Altınordu. İçeriye çevirdi. Sami. Sami'nin pası gol mü? Hayır. Offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Şu anda ısınan oyuncular. Şimdi yükseklik kazanan top. Savunma arkasını Hüseyin. Hüseyin ve gol! Top bir anda Hüseyin'in önünde kaldı. Altınordu beraberliği yakaladı. Yükseklik kazanan top. Hüseyin savunmanın hatasını değerlendirdi. Topu ağlara gönderdi. Altınordu 1, Kırklarelispor 1. Kaan bir kez daha dolduracak. Şimdi arkaya doğru Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin vurdu, savunmadan sekti. Hüseyin'le bir kez daha gole yaklaştı Altınordu. Semih. Semih'e baskı var. Bir şut, harika bir gol! 45+1. Altınordu 2-1 öne geçiyor. Süper bir gol. İlk yarıda bu golle sona erdi sevgili izleyiciler.
8 numara.
Uğur. Tekrar Sami. Sami. Sami içeriye çevirdi. Top dışarı mı gitti? Hayır. O tarafta Hüseyin.
Savunma arkasına doğru Kaan hareketlendi. Kaan çevirdi, yakala atladı. Bir şut kaleci Sami. Çok net bir gol şansıydı.
Oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Hüseyin Karataş.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu savunma. İkinci şut şansı. Üçüncü gol geldi. Ali Çırak 3-1. 83. dakika.
Değişikliği.
Köşe vuruşunda karambolde son dokunan Ali oluyor. Altınordu skoru 3-1 yapıyor. Erdem hatalı bir pas. Kenny var, girdi araya. Sağ tarafa Emircan. Uğur. Uğur. Uğur'un şutu, harika bir gol daha. Uğur Çetinkaya. Bir süper gol de Uğur'dan. 88. dakika. Uğur Çetinkaya.